Emrah Başsan sol ayağını çok iyi kullanan bir isim. Soluna çekti. Ceza alanına bakıyor. Lincoln kadar sıyrılmak istedi ama istediği çabamı atamadı. Dokundu Lincoln Henrique ve topu kornere gönderdi. 85. dakikadayız. Atak yönüne göre sağ kanattan Kayserispor Emrah Başsan'la köşe vuruşunu kullanacak. Ramazan gelmişti, onu bırakmadı ve şimdi orta yapmayı tercih edecek. Ceza alanına bakıyor. Kayserispor'da 2-4-6 oyuncu ceza alanında şu anda. Geliyor Emrah, ortasını yaptı. Yakın direkte İrfan Can Kahveci kafayla karşıladı. Atak devam edecek ama çok kapalı Fenerbahçe savunması. Son bir oyuncuyla şu anda Fenerbahçe topun gerisine geçmiş durumda ve rakibini bekliyor. Bilal topu aldı, uzun oynadı. Savunmanın en gerisine doğru Ferdi Kadıoğlu var, Gavranovic var. Gavranovic kafayla dokundu. Sol kanatta Cardozo'ya bıraktı. Cardozo, Ferdi Kadıoğlu tek top çevirdi, çevirdi ama topu çevirdiği yerde Fenerbahçeli oyuncular var ve tehlikeyi uzaklaştırdı Fenerbahçe takımı. Arif topu kafayla bir kez daha Fenerbahçe yarı alanına gönderdi.
Cezalısı olacak ve öndeki Altay'ın önündeki isim, iki isim Serdar Aziz ile Samet ikilisine olacak. Şu kalan 10 dakikada uzatmalarla beraber, yani şu anda 88'deyiz ama 7-8 dakikada olabilir. Serdar'la Samet'in uyumunu görmek anlamında da bu ikiliyi sahaya sürmüş de olabilir. Çünkü Jesus çok detaycı bir hoca. Detayların peşinde koşan bir hoca. Burada Rossi'nin yerine Serdar Aziz'i alması yani defansif anlamda yapılan bir hamle gibi algılanabilir. Ama ben yine de dediğim gibi bu 10 dakikada olsa bu ikili maç temposu içerisinde yan yana görmek istiyor da diye düşünüyorum.
Peki şu anda böyle bir değişiklik yaptıktan sonra kimi öne doğru göndermiş olabilir? Şimdi bakıyoruz. Samet, Zalai, bir üçlü savunma görüntüsü mü?
Evet, şu anda Zalai'yle Samet'le beraber araya da şu anda Beşli savunma gibi.
Beşli savunma gibi.
Zalai solda, Serdar en sağda gibi, aralarda Samet var. Ama tabii burada şu anda Ferdi ile de Lincoln top rakipteyken kanat bekleri olarak da yerlerine geçiyorlar ve beşli savunma gibi. Yani olayın da bu son dakikalarda gol pozisyonunu verip bir gol yemeden de maçı bitirme çabası da olduğunu söyleyebiliriz.
Bu arada Kayserispor atağı Zalai karşıladı ama top Emrah Başsan'da kaldı. Yani Fenerbahçe'deki görüntü şöyle oldu sayın dinleyiciler. Zaten o bölgede Fenerbahçe üçlü savunma gibi oynuyordu. Arao giriyordu oraya. Artık Arao